Koronavirüs enflasyon rakamlarını da etkiledi. Mayıs ayında enflasyon yüzde bir nokta otuz altı arttı. Yıllık enflasyon on bir nokta otuz dokuz olarak gerçekleşti. Zam şampiyonu çilek oldu.
Gel, gel kardeşim gel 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 vatandaş gel.
Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandı. Aylık enflasyon yüzde bir virgül otuz altı arttı, yıllık enflasyon da on bir virgül otuz dokuz oldu.
E, yeşillik türü, salata türü, e, meyve, sebze yavaş yavaş başladık alışverişe. Hal biraz daha uygun görünüyor. İnşallah fiyatlar daha da aşağı inecek.
Mantar aldım, fasulye aldım, kıyma aldım, kuşbaşı aldım. yüz elli milyon tuttu işte şurası.
Mayıs ayında pazarda fiyatı en çok artış gösteren ürün yüzde kırk nokta seksen yedi ile çilek oldu. Çileğin tezgahtaki satış fiyatı sekiz liradan başlıyor, on liraya kadar da çıkıyor.
Şimdi tam zamanı, fiyatı da uygun, daha da düşecek. Bunlar yerli tarla çileği.
Koronavirüs salgını enflasyon rakamlarını da etkiledi. Zam şampiyonu çileği havuç ve elma takip etti.
Evden çıktık. Eve girdiğimizde fiyatlar farklıydı bu koronadan dolayı. Çıktığımızda dehşet değişmiş.
Pazarda yüzde elli bir nokta otuz yedi ile fiyatında en çok düşüş görülen sebze ise sivri biber oldu. Gördüğünüz gibi tezgahtaki satış fiyatı ise sekiz lira.
Önceden o turfanda olduğu zaman bir yerden geliyor, sıcak yerden, Antalya, Mersin. O zaman biraz fiyatlar artış oluyordu. Ama Şu an her tarafta var.
Şimdi her yerden mi geliyor?
Onun için fiyat düşüyor.
Sera bitmek üzere, yerli başlıyor. O şekilde onlar da ellerindeki malı bitirmek için biraz daha fiyatı düşürürler tabii.
Sivri ve dolmalık biberin fiyatları inişe geçti. Nisan'ın zam şampiyonu olan sarımsak ve kuru soğan da ucuzladı.
Marketlere göre özellikle hal hem taze, daha taze hem de fiyatları çok daha uygun.
Fiyatlar güzel. Ee, kiraz aldım, domates aldım, can eriği aldım, malta eriği aldım.